Hafıza Sarayı terimine Sherlock Holmes karakteri sayesinde aşinayız. Peki Hafıza Sarayı nedir? Hafıza Sarayı, Loci metodu olarak da bilinen, bilgiyi organize etmek ve hatırlamak için zihinsel görselleştirmenin kullanıldığı bir hafıza geliştirme yöntemidir. Bu yöntem sayesinde büyük miktarlarda bilgi, zihinde kurduğumuz bağlantılar sayesinde hatırlanabilir. Yöntemde üç temel adım vardır. Bunlar mekan seçme, rota oluşturma ve nesnelerle bilgileri ilişkilendirmedir. İlk olarak çok aşina olduğunuz bir mekan seçin. Gözlerinizi kapattığınızda mekanı ince detaylarına kadar zihninizde canlandırabilmelisiniz. Ardından bu mekanın içinde kendinize bir rota belirleyin. Sürekli kullandığınız bir rota olması işinizi kolaylaştıracaktır. Son olarak oluşturduğunuz rota içinde etrafınızda gördüğünüz nesneleri düşünün. Bu nesnelerle hafızanızda tutmak istediğiniz bilgileri ilişkilendirin. Bir örnek üzerinden gidelim ve tarih öncesi maden devirlerini sırasıyla hafıza sarayımıza yerleştirelim. Seçtiğimiz mekan evimiz, rota ise odamız ve mutfak arasındaki yol olsun. Bakır devri ile odamızın duvarında asılı duran fotoğraftaki annemizin bakır saçlarını ilişkilendirebiliriz. Tunç devriyle ise koridordaki çekmecede duran bronz kupayı eşleştirebiliriz. Son olarak demir devriyle ocaktaki çaydanlığı kodlayabiliriz. Bu yöntem hakkında sizin düşünceleriniz neler?